Dostlar merhaba. Ziya Paşa, Abdülhamit Ziyaettin çok sevdiğim edebiyatçılarımızdan biridir. 1829 yılında İstanbul'da doğdu. 17 Mayıs 1880 yılında 51 yaşında Adana'da vefat etti. Rahmet olsun. Tanzimat devri devlet ve fikir adamı, gazeteci ve şairdir. 19. yüzyılın en önemli devlet adamlarından biridir ve Tanzimat edebiyatının en fazla eser veren yazarlarındandır. Şinasi ve Namık Kemal'le birlikte batılılaşma kavramını ilk defa ortaya atan aydınlar arasında yer almaktadır. Ziya Paşa'ya göre ülkenin içinde bulunduğu kötü durumun sebebi vezirlerin suiistimali, Namık Kemal'e göre ise sistemin bozukluğuydu. Ziya Paşa ve Namık Kemal fikir uyuşmazlığı sebebiyle yollarını ayırırlar. İkisini de çok sevdiğim için bu ayrılığı Mustafa Fazıl Paşa'nın ayak oyunlarına bağlıyorum. Ziya Paşa bir şiirinde bakın ne söylüyor. Asaf'ın miktarını bilmez Süleyman olmayan, bilmez insan kadrini alemde insan olmayan. Asaf, Süleyman Padişah'ın veziridir. Rızkına kani olan gerduna minnet eylemez, alemin sultanıdır, muhtacı sultan olmayan. Kim ki korkmaz haktan, ondan korkar erbabı ukul, her ne isterse yapar, haktan hirasan olmayan. İtiraz eylerse bir nadan, Ziya hamuş olur, çünkü bilmez kadri güftarın sühandan olmayan. Asaf'ın değerini bilmek için özet olarak Süleyman, insana değer vermek için de insan olmak gerekir. Hak'tan korkmayandan her türlü kötülük beklenir, her şeyi yaparlar. Mevlana, cahilin yanında kitap gibi sessiz ol diyor. İşte Ziya Paşa buna atıfta bulunuyor. Bir fıçının çatlak mı yoksa dolu mu olduğu nasıl çıkardığı sesten anlaşılırsa, bir insanın da ahmak mı yoksa akıllı mı olduğu ağzından çıkan kelimelerden anlaşılır. Demosten'e atfedilir bu söz.
Dostlar, Mehmet Akif merhum diyor ki, edebiyatın bittiği yerde edepsizlik başlar. Bundan böyle dilimin döndüğünce hafta sonları özellikle edebiyattan, edebiyatçılarımızdan, şairlerimizden dilimin döndüğünce bahsetmeye gayret edeceğim. Nefes almak için. YouTube kanalıma abone olmanızı, bildirimleri açmanızı, beğeni butonuna basmanızı, yorum yazmanızı, hepsinden önemlisi içerik ve röportajların devamı için Patreon hesabımı ziyaret etmenizi, imkanlarınız ölçüsünde destek vermenizi sizlerden istirham ediyorum. Bu videonun altına da nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ediyorum. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.